Ben spikeriniz Hasan Mustan ve yanımda yorumcumuz Ali Kerim Öner. Bizlere ayrılan bölümde yerlerimizi aldık. Son kontrollerimizi yaptık. Evet, tekrar herkese merhabalar.
Merhaba Hasan. Biz de en az seyirciler kadar sabırsızlanıyoruz. Atmosfere bakılırsa bayağı heyecanlı bir maç bizleri bekliyor.
Araya bir pas tehlike yaratır. Köşeye doğru etkili bir pas orta gelebilir. Söktü aldı topu. Karşı atak şansı. Şut pozisyonunda. Uzaktan sert şut. Harika bir kurtarış kaleciden. Şut güzel ama kurtarışında hakkını yememek lazım.
Kaleciye diyecek laf yok.
Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Kaleciyle oynadı. Defans kırdı etkili atağı. Daha çok büyümesine izin vermiyorlar. Savunmanın arkasına havadan pas düşüncesi. Şut pozisyonu. Bir daha. Şutu kalenin yanından reklam panolarına.
Çok müsait pozisyonda çok kötü vurdu. Şu pozisyon nasıl gol olmaz akıl almıyor.
Evet, ilk yarıda on beş dakikayı ardımıza bıraktık değerli izleyiciler. Hamşik. Kale önünü ortaladı. Fakat ortayı savunma karşılıyor. Riskli bir geri pası. Attı şutu. Attı şutu ama dışarı attı. Hamşik. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Müthiş bir pas. Gol pozisyonunda.
Pas hedefi buldu. Ceza sahasına yöneldi. Attı şutu. Vuruş gol getirmedi.
Al da at dedi. O da dışarı attı.
Evet, otuzuncu dakikayı gösteriyor skor tabelası. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Kenardan atak başlıyor. Çok önemli bir hamle. Kritik bir pozisyonda ama oradan bir şut çıkmasına izin vermediler. Serbest vuruş kullanılacak düdük faul için. Şimdi ortaladı. Kafa. Enfes şut, enfes kurtarış. Kritik bir zamanlama ile kesti pası. İyi bir nokta taç atışı için etkili olabilir. Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Fakat kaybetti topu. Beraberlik devam ederken ilk yarıda son beş dakikalık zamanın kaldığını görüyoruz. Topun oyunda olmadığı zamanı ekleyecek mi hakem, az sonra göreceğiz. Hakem faulü hükmediyor pozisyonda. Kötü pas kestiler. Çok kolay kaybetti topu. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Son düdük çaldı ilk yarıda kırk beş dakikalık ilk devre sona erdi. Yarıda gol sesi çıkmadı. sıfır sıfır bitti ilk kırk beş dakika. Şimdi Hamşik. Ceza sahasına şöyle bir baktı. Destek bekledi. Attı şutu. Ataktan sonuç gelmedi.
Pas istemişti, şimdi aldı. Pas verecek ama kime? Uzaklaştırıldı. Ara pası. Şut pozisyonu. İleri oynadı. Şimdi Hamşik. Topla ilerliyor. Şut! Şut direkte patladı, geri döndü. İnanılmaz bir an. İnanılır gibi değil. Evet, son otuz dakikalık bölüme girildi. Karşılaşmanın ikinci yarısındayız. Bu bölümde oyuncu değişiklikleri görmemiz muhtemel. Pas için boşluk arıyor. Şut pozisyonu. Şut ve gol! Klas bir şut ve kaleci ne yapsın? Mücadelenin ilk yarısı golsüz eşitlikle tamamlanmıştı. İkinci yarıda ilk gol geldi. Skor bir sıfır. Affetmedi. Kimsenin gözünün yaşına bakmadı. Klasına ve tekniğine yakışan bu harika golün altına imza attı. İlk golün ardından santra vuruşu ile mücadele devam ediyor. Skor bir sıfır. Şık paslar. Atak iyice olgunlaştı. Yardıma geldi. Bir orta kale önüne. Aşırtma bir pas defansın arkasına. Gördü şimdi, kanadın ileri ucuna doğru attı pası. Güzel düşünce ama isabetsiz oldu.
Uzaktan çok iyi vurdu gerçekten. Mesafe kavramı yok adamda. Her yerden vurabilecek bir yetenek o.
Pas başarılı değil. Etkili bir pas. Aldı topu, vurdu kaleye ve gol! Bu golle birlikte maç bitti diyebiliriz. Bir kontra atak, ileri atılan hızlı bir top ve ardından bu gol zaten kaçınılmazdı. Savunma hazırlıksız yakalandı, o da affetmedi. Ataklar sonuç verdi ve ikinci gol geldi.
yetmiş beş dakikalık zamanı geride kaldı değerli izleyiciler. Mücadelede son bölümlere girildi. Ve Juan Mata.
Müthiş pas.
Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Aradan bir pas düşüncesi. Şut ve gol! Bu gol rakibin cılız umutlarını da bitirdi. Savunmanın bir anlık dalgınlığını affetmedi. Kendisinin ikinci golünü kaydetti. Hat-trick yolunda emin adımlarla ilerliyor. Skor üç sıfır. Kısa paslarla atağa hazırlanıyorlar. Bu arada bir faulü tespit etti hakem, serbest vuruş. Hamşik. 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 Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Hamşik. Karşı atak şansı olabilir şimdi. Hamşik. Tam bir hayal kırıklığı yarattı bu vuruşu. Başı yerde, görev alanına dönüyor şimdi. Atak devam ediyor. Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı. Kasıtlı bir müdahale ve faul. Şimdi Hamşik. Savunmanın arasına pas düşündü. Son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona erdi.